Ebu Said radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, sizden önce yaşayanlar arasında 99 kişiyi öldüren bir adam vardı. Bir ara yeryüzünün en bilgin, en alim kişisini sordu. Kendisine bir rahip tarif edildi. Ona kadar gidip 99 kişi öldürdüğünü söyledi ve kendisi için bir tövbe imkanının olup olmadığını sordu. Rahip, hayır, yoktur dedi. Adam onu da öldürüp cinayet serisini 100'e tamamladı. Adam yılmadı. Yeryüzünün en alimini sormaya devam etti. Kendisine bilgin bir kişi daha tarif edildi. Ona gelip 100 kişi öldürdüğünü ve kendisi için bir tövbe imkanı olup olmadığını sordu. Alim zat şöyle dedi: evet vardır. Seninle tövben arasına kim perde olabilir ki dedi ve ilave etti. Ancak falan memlekete gitmelisin. Zira orada Allah'a ibadet eden kimseler var. Sen de onlarla Allah'a ibadet edeceksin ve bir daha kendi memleketine dönmeyeceksin. Zira orası kötü bir yerdir. Adam yola çıktı. Giderken yarı yola varır varmaz ölüm meleği gelip ruhunu kabz etti. Rahmet ve azap melekleri onun hakkında ihtilafa düştüler. Rahmet melekleri, bu adam tevbekar olarak geldi, kalben Allah'a yönelmişti. Onu bizim alıp götürmemiz lazım dediler. Azap melekleri de hayır, bu adam hiçbir hayır işlemedi. Onu bizim alıp götürmemiz lazım dediler. Onlar böyle çekişip dururken insan suretinde bir başka melek yanlarına geldi. Melekler onu aralarında hakem yaptılar. Hakem onlara, onun çıktığı yerle gitmekte olduğu yerin arasını ölçün. Hangi tarafa daha yakınsa ona teslim edin dedi. Ölçtüler ve gördüler ki gitmeyi arzu ettiği iyiler diyarına bir karış daha yakın. Bunun üzerine onu hemen rahmet melekleri teslim aldı.